Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimi açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada ekranda görmüş olduğunuz trend ve algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar tabii ki Instagram sayfamda ve Telegram sayfamızda yapmış olduğumuz paylaşımlar, e, Algo, I O T A, Dent gibi birçok paylaşımlar arkadaşlar gerçekten bizleri yüksek kar realizasyonlarına çıkardı. yüzde on beş, yüzde on altı gibi güzel kar realizasyonlar yaptı paylaşımlardan sonra. Tabii ki takipçilerimizden geri dönüşler aldık hocam. Ne gördüğünüzde tam hani siz paylaştıktan sonra bir coin yüzde on beş yükselebilir diye. Onu sizlere bugün açıklayacağım arkadaşlar. Bir de güzel bir indikatör var. O indikatörü de sizlerle açıkladıktan sonra arkadaşlar e, videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye de gayret ediniz. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki bizler e, Instagram sayfamızda ve Telegram sayfamızda paylaşımlar yaptık. Mesela Algo'yu paylaştık arkadaşlar. I O T A'yı paylaştık. E, dedik ki arkadaşlar e, tabii ki T M Overload indikatörünün e, E M A iki yüzüne temasında bulundu ve buradan yukarı yönlü hareketlerin gelme olasılığının yüksek olduğunu söyledim. Ve tabii ki yukarı yönlü hareketlerle birlikte yüzde on üç, yüzde on üç gibi bir evet yükseliş gerçekleşti şu an Algo'da. E, I O T A'da da aynı şekilde arkadaşlar, yani X L M'de de aynı şekilde birçok coin'de yani gerçekten çok yukarı yönlü hareketler geldi. Tabii ki biz e, bu paylaşımımızdan sonra tabii ki takipçilerimize döndü. Hocam yani öyle bir yerde bize bir al fırsatı verdin ki yüzde on üçü kaçırdık veya kimisi de kaçırmadık, Allah razı olsun dediler. Arkadaşlar hemen şöyle e, tabii ki bu stratejimiz, bu e, yapmış olduğumuz analizler bunca zamanın tabii ki tecrübesi, size de bunu zaten sürekli söylüyorum. Şimdi bunu normalde dört saatlik time frame'e geldiğimiz zaman arkadaşlar dört saatlik time frame'de ben her zaman size bunu aktarmıştım. T M Overload indikatörünü kullanabilirsiniz. T M Overload indikatörü arkadaşlar dolayısıyla normal esnek bir E M A e, stratejisine dayalıdır arkadaşlar. Yani normal bildiğimiz, e, kullandığımız bir E M A değildir arkadaşlar. T M Overload indikatörünü açtığımız takdirde aslında nokta atışı bir yerden alım yapma şansı size veriyor. Yani aslında hemen şunları da kapatalım. Ekranı biraz daha genişletelim. Arkadaşlar göstergeler ve stratejiler bölümüne T M Overlay yazdığınız zaman zaten indikatör karşınıza çıkıyor. Şimdi normalde tabii ki bu T M Overlay indikatör arkadaşlar e, hareketli ortalama ama birazcık farklı bir hareketli ortalama. Bizim kullandığımız e, E M A gibi değil arkadaşlar. E, şimdi T M Overlay indikatöründe gördüğünüz gibi kırmızı bölge iki yüz E M A'yı temsil ediyor. Ve artık buraya geldiği zaman artık kırılım gelmiyor. Aşağı yönlü kırılımlara izin verilmiyor arkadaşlar. Ben onu gördüm. Yani hem Algo'da hem I O T'da bunları gördüm arkadaşlar. Ve çok ciddi bir yükselişten sonra, bakın çok ciddi bir yükselişten sonra şu T M Overlay'ı bir kapatalım. Evet, mesela şu an I O T'da çok ciddi bir yükselişten sonra bir düzeltme hareketinin zaten olması gerektiğini biliyorum. Hemen şuradan ortalama yüzde üç yüz, yüzde dört yüz gibi çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Şöyle evet yüzde dört yüz beş gibi, evet yüzde dört yüz beş gibi çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti. dört x gibi bir yükseliş gerçekleşti. Ve tabii ki T M Overlay indikatörünü açtığımız zaman arkadaşlar bu T M Overlay indikatörüne dört saatlik time frame'de baktığım zaman iki yüz E M A'yı aşağı yönlü kırmadığını fark ettik. Tabii ki iki yüz E M A aşağı doğru kırmadığı için aynı zamanda arkadaşlar buradaki düşen trendi yukarı yönlü kırdığı için yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini sezdik ve sizlerle bunu paylaştık. yüzde on üç gel realizasyonu yetebilir diyenler çıktı veya ben hocam çok güzel bölgeden aldığımı düşünüyorum deyip spotta bekleyenler oldu. Tabii ki burada TrendFlex Algo indikatörünü çalıştırdığımız zaman TrendFlex Algo indikatörü de en iyi bölgelerden bizlere al ve sat sinyalleri verdiğini görebiliyorum. Mesela sıfır nokta on bir sentten bize bir buy sinyali verip sıfır nokta altmış bir sente kadar da taşıyabiliyor. Burada da sıfır nokta otuz altı sentten bir sell sinyali verip sıfır nokta yirmi altıya kadar taşıyabiliyor. Şimdi bir buy'dayız ama tabii ki önceliğimiz bu değil. <coughs> Çok pardon. Detayını şöyle açıklayacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi T M Overlay indikatörünü evet zaten gördük. T M Overlay indikatörü arkadaşlar burası bizim için bakın kırılmayan çok sağlam bir destek olduğunu gösteriyor. Ben burayı açıkçası işaretlemek istiyorum. Şurayı, şu bölgeyi bir işaretlemek istiyorum. Şimdi bu bölge benim için işaretli. dört saatlik time frame'de bakıyoruz ve bu bölge benim için işaretli. Ben ne yapacağım şimdi? Ben tabii ki, e, daha so-, daha sonra sizlerle hani vermiş olduğum indikatör Dynamic Oscillator açacağım arkadaşlar. Dynamic Oscillator indikatörü ve TrendFlex Algo indikatörünün kombinasyonuyla birlikte bir saatlik time frame'de en iyi bölgeden girme fırsatını yakalayacağız. Zaten ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Bu, bu stratejiyi uzun zamandır kullanıyorum ve sizlere de bunu uzun zamandır anlatıyorum. Bunu neden tekrar anlatmak istiyorum? Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız olduğu için, bazı videolarımızı kaçırdıkları için. Hemen ben bir saatlik time frame'e geliyorum. Hatta bunu on beş dakikalık time frame'de de kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar hiç fark etmiyor. Şimdi bir saatlik time frame'de hemen şunu söylemek istiyorum. Bakın burası bizim için neydi? T M Overlow indikatör iki yüz E M A bölgesi. Yani buranın altını artık nedir? Bir düşüş vermiyor. Yani aşağı yönlü bir e, salınım vermiyor. Yatırımcısı burada koruyor. Bu fiyatta koruyor şu an I O T A'yı. Peki bizim yapmamız gereken olay nedir? Yukarı yönlü hacimli bir hareket yakalayabilmemiz. Bakın bu bölgede yukarı yönlü bir hacimli hareket yakaladık. Evet ama bu yani sadece hacimli hareket yakalamak değil açıkçası. Burada bizim için önemli olan noktalardan biri de tabii ki TrendFlex Algo indikatörün bize vermiş olduğu bir buy sinyali. Ben TrendFlex Algo indikatörünü açtığım zaman bana nerede buy sinyali vermiş? Burada buy sinyali vermiş. Aşağı yönlü hareketler düşmüş, düşmüş ve yukarı yönlü hareketler de buy sinyalinin geçerli olduğunu bize göstermiş. Bir saatlik time frame'den bakıyorum arkadaşlar. Ve artık tabii ki Dynamic osilatördeki buradaki histogramlar yukarı yönlü hareketine devam ederken artık ben buradaki çıkışın e, geçerli olduğunu görebiliyorum. on beş dakikalık time frame'e geldiğim zaman asıl olay burada başlıyor arkadaşlar. on beş dakikalık time frame'de Dynamic osilatörle e, TrendFlex Algo indikatörün çok net bir uyumuyla çalışmasıyla birlikte arkadaşlar güzel bölgeden yakalamış olduğumuz bir buy sinyali tabii ki bir saatlik time frame'de iyi bölgelerden yakalamamıza şans veriyor. Hemen tekrar bakalım. Evet, bir saatlik time frame'de baktığım zaman arkadaşlar şu an ben nerede görüyorum buy sinyali? Burada görüyorum ama beş dakikalık ve on beş dakikalık time frame'lerde baktığım zaman burada görüyorum ve burada bana gelen bir buy sinyali zaten öncesinde olan bir buy sinyalinin devamı olduğunu görüyorum ve yukarı yönlü hareketlerle isterseniz burada tabii ki burada bizim için nedir? Burada bir direnç bölgesi var. Şöyle çizeyim. Burası bizim için bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgenin de açıkçası kırılımını beklemeniz de çok olasıdır arkadaşlar. Normaldir. Yani direnç bölgenin kırılımıyla birlikte şu mumla birlikte arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin onayını aldık diyebilirim. Yani ben bunu sadece e, I O T A'da değil tabii ki Algo'da da bahsettim arkadaşlar. Hemen Algo'yu da açalım isterseniz sizlerle birlikte. Algo'yu açalım ve daha sonra bugün sizler için bahsedeceğim güzel bir indikatör var. Onu da göstereceğim. Şimdi bir saatlik time frame'de Algo'da evet bakın burada bir bizim için nedir? Bir buy sinyali gelmiş. Şimdi TrendFlex Algo'yu bir kapatalım. dört saatlik time frame'e gelelim. <coughs> Çok pardon. Bakın aynı grafik burada da geçerli aslında. Ben şimdi size T M Overlow'u açayım arkadaşlar. T M Overlow'u açtığımız zaman aynı grafik burada da geçerli. Yani I O T A'nın grafiğiyle birebir hemen hemen aynı. Yüksek, çok ciddi bir yükseliş gelmiş. Evet bakın çok ciddi bir yükseliş gelmiş. Çok ciddi bir düzeltme yapmış. Ve düzeltmeden sonra evet T M Overlow'un iki yüz E M A'sına takılmış ve artık aşağı fiyatı yatırımcısı salmıyor. Yani sıfır nokta otuz birin altına salmıyor ve yukarı yönlü kırılımlar olduğunu gördüm. Yani düşen trendi yukarı yönlü kırdığını da gördüm. Tabii ben bunu şimdi kapatayım.
Şöyle büyük resme baktığımız zaman dört saatlik time frame'de buy ve sinyal, buy ve sell sinyaline baktığımız zaman evet burada güzel bir buy sinyali birlikte bizi yukarı kadar taşımış. Peki ben şimdi bunu e, aynı bir saatlik time frame'e geleyim. Hatta on beş dakikalık time frame'e geldiğim zaman e, I O T A ile hemen hemen aynı grafikleri gördüğümüzü e, sizler de göreceksiniz. Hemen Dyne'yi de açalım hızlı bir şekilde. Dyne Range osilatörü de açtığımız zaman arkadaşlar aynen bakın burada buy sinyali birlikte histogram yeşile dönmüş ve yukarı yönlü hareketle devam etmiş. Bu bizim için on beş dakikalık e, time frame'deki bir grafik. beş dakikalık time frame'deki grafik bizi daha da önceden pozisyona sokma şansı var. Ama on beş dakikalık time frame'deki grafik arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi çok güzel pozisyonda işleme sokuyor. Hemen bunu da işaretlemek istiyorum bu bölgeyi. Bu bölgeyi işaretledikten sonra bir saatlik time frame'e geldiğim zaman bir saatlik time frame'de aslında hala ben buy'da olduğumu görüyorum ve on beş dakikalık iş, e, time frame'de ver-, verilmiş olan bir buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler zaten e, Dynamic osilatörle birlikte tamamlanarak yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. O yüzden benim kullanmış olduğum stratejilerin bazılarından biri de bu. Tabii ki birçok strateji kullanıyorum ama en çok kullandığım strateji bu. Yani iki indikatörün uyumlu çalışması benim için tabii ki en iyisi. Hemen şöyle hızlı bir şekilde bir e, regresyon trend kanalı çizmek istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde regresyon trend kanalı çizdiğim zaman yüzde sıfır nokta doksan dört gibi iyi bir regresyon kanalı çizdiğimi söylüyor bana e, grafik. Ve dolayısıyla arkadaşlar şu an regresyon trend kanalı yani bir saatlik time frame'de kırıldığını görüyorum. Peki yukarı yönlü hareketler, aşağı yönlü hareketler gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Çünkü neden? Çünkü neden? Bir test yapılmadığını görüyorum. Yani aslında düşen bir trendin yukarı yönlü sert bir şekilde hareket ettiğini, kırılım geldiğini, e, ama aşağıda doğru bir retest hareketini, yani buranın test edildiğini görmüyorum. Büyük ihtimal aşağı doğru bir test yapıp tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Hemen şöyle ben bir grafiğime tekrar bakmak istiyorum. Algo, A D O, I O T A, S T, X L M. Evet, X L M'de de bunu zaten sizlerle paylaştım arkadaşlar. X L M'de aynen bakın burası bizim için bir T M Overload iki yüz E M A bölgesi. Kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketler geldi. TrendFlex algo indikatörümüzü açtığımız zaman da en iyi bölgede bize buy sinyali verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. X V G'de de aynısı oldu. V R G'de de e, daha sert hareketler geldi açıkçası. Aynen V R G'de daha sert hareketlerle birlikte yukarı yönlü hareketler devam etti. Adada da yükselişler var yavaş yavaş. Adada evet çok güzel bölgeden bir buy sinyali birlikte yakaladık arkadaşlar. Ve yukarı yönlü hareketlerin e, aynı zamanda tabii ki Dynamic osilatörle birlikte onayını aldıktan sonra devam ettiğini gördük. Evet, strateji bu şekildeydi arkadaşlar. Basit bir strateji. Çok fazla ekstra bir şey yapmaya gerek yok. İki indikatörle bu stratejiyi oluşturabiliyoruz. Şimdi bugün benim sizlere anlatmak istediğim aslında e, güzel bir indikatör var. Hemen onu sizlerle e, paylaşmak istiyorum. Trend Channels arkadaşlar.
Çok pardon, yanlış indikatörü açtım. Evet, Future Trend Channels. Evet, indikatörümüz budur arkadaşlar. Buna bir kere tıkladıktan sonra karşımıza aslında güzel bir indikatör çizgisi geliyor. Yani aslında trendi gösterebilen, aslında trend yönünü bize gösteren güzel bir indikatör arkadaşlar. Tabii ki bazı ufak detayları var. İndikatörün kullanımı aslında çok basit. Hemen normalde tabii ki burada benim çizmiş olduğum bir kanal formasyonu var. Onunla birlikte karıştı. Ben şimdi size normalde e, kullanmamış olduğum bir kanal e, açayım. Şöyle. Evet. Normalde arkadaşlar şu indikatör bize normal trendin ne yönde olduğunu gösteriyor. Çok basit bir indikatör ama kullanılmış, kullanılışı gerçekten çok iyi. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, evet. Şimdi indikatörün aslında burada bize sunmuş olduğu en güzel artılardan biri trend yönünü göstermiş olması arkadaşlar. Yani burada gelen noktalı bir işaret, yani burada gelen bir simge aslında e, buradaki sarı e, simge, sarı renk aşağı yönlü trendin artık kırıldığını ve aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteriyor. Buradaki gri bölge arkadaşlar bizlere e, kesik çizgilerle gösterilen bölge bir konsolidasyon bölgesi içerisinde olduğumuzu gösteriyor ve tekrar sarıya döndüğü zaman arkadaşlar bir düşüş trendin içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ve tekrar arkadaşlar burada griye döndüğü zaman arkadaşlar bir konsolidasyon döngüsünün içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Tabii ki bizim için önemli olan trendin başlayabilmesi. Trend de bakın tam bu bölgede bize diyor ki sistem burada artık yapı kırılımları gelmiş. Yani trendin yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Bunu bir saatlik veya dört saatlik veya günlük time frame'lerde de deneyebilirsiniz. Tüm time frame'lerde de çalışıyor. beş dakikalık time frame'e baktığınız zaman evet, bakın normalde yukarı yönlü burada bir trend başlangıcısını gördüğünüz takdirde aslında trend yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Ve artık diyor ki sistem bize e, yavaş yavaş konsolidasyona girdiğini ve ileriki süreçlerde hani şu an tabii sadece konsolidasyonu gösteriyor ve konsolidasyon içerisindeyken ya aşağı yönlü sarı renkli trend çizgisi gelecek, yani düşüş trendinin başladığını, veya tekrar buradaki yeşil gibi <coughs> çok pardon, kahvemden biraz yudumlayayım. Burada yeşil gibi arkadaşlar yukarı yönlü trendin başlayacağını bize gösterecek. Şimdi ben mesela en son algoya bakmak istiyorum. Algoda bizim yapmış olduğumuz hani analiz sonucunda aslında yukarı yönlü hareketlerin, pardon beş dakikalıkmış, bir saatlik time frame'e baktığımız zaman aslında yukarı yönlü hareketlerin geldiğini görebiliyoruz. Adada da aynı şekilde arkadaşlar. Aynen. <coughs> Çok pardon, özür dilerim, biraz üşüttüm arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki e, düşüş senaryosu aktif olduğu takdirde arkadaşlar tekrar gri'de gördüğünüz gibi konsolidasyonun içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz ve konsolidasyon içerisinde olduğumuz takdirde artık trend bize diyor ki yapı kırılımı gerçekleşti, trendin yönü yukarı yönde olduğunu söyleyebiliriz diyor. Bu şekilde aslında trendi takip edebilirsiniz. Gerçekten iyi bir indikatör arkadaşlar. En azından ne tarafa doğru trendin olduğunu size gösteriyor arkadaşlar. Ben tabii burada daha önce bir kanal formasyonu çizmiştim ve bu kanal formasyonu gerçekten iyi bir şekilde çalıştı. Şimdi işte aşağı yönlü bir kanal formasyonu çizmek istiyorum. En yukarıdan en dip noktasına çizdiğim takdirde gördüğünüz gibi arkadaşlar düşen bir kanal formasyonun artık sonuna geldiğini, kırılımla birlikte yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini gösteriyor. Burası bizim için sağlam bir destek bölgesi. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü temasta da toparlanmış ve yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Hem indikatörlerle ilgili hem de TrendFlex Algo indikatörüyle ilgili dediğim gibi mail attığınız takdirde size detaylı bir mail atacağım. Ee, nasıl sahip olunabilir adı altında arkadaşlar. Tabii ki Dynamic Oscillator'ı da yanında vereceğim arkadaşlar. Ee, bu göstermiş olduğumuz Future Trend Channels indikatör arkadaşlar gerçekten en azından trend yönünün ne tarafta olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Bizim için yardımcı olacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.